Ay. Sabah oldu. Abla sıkıldım. Uyanır uyanmaz sıkıldım.
Ya elini yüzünü yıka.
Abla neredesin? Ha tamam yıkayayım da. Ben sıkıldım. Tuvalet neredeydi ya?
Allah'ım daha yeni uyandım.
Pardon uyanmıştım ama sıkıldım. Ellerimi yıkamam lazım. Şöyle hemen yıkayayım. Fıçı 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 fıçı. Şöyle fıçı fıçı. Heh, tamam.
Çocuğum çabuk yıka.
Yıkadım. Tuvaletimi de yapayım. Ama çok sıkıldım. Ben neden bu kadar sıkıldım? Daha yeni uyandım.
Daha yeni uyandım.
Evet daha yeni uyandım. Of ya.
Okula gideceksin.
Ara abla. Ben çok kötü bir rüya gördüm. Çok korktum. Herkes ne diye bağırıyordu biliyor musun? Siyatik, siyatik diye bağırıyordu. Çok korktum. Altıma yapıyordum.
At bir ya.
Vay ya. Olsun bir rüya olmasına rağmen. Ben çok korktum. Vay ya köpüşüm bana şayırdı. Çok fena şayırdı. Şıkı şıkı şayırdı. Ben biraz banyo yapacağım. Allah'ım yarabbim. Çok korktum. Köpeğim Pamuk bana sarıldı ama. Sarılmasaydı altıma yapaydım ben. Tamam ben yıkandım. Of ama sıkıldım.
Kahvaltı hazırlıyorum.
Abla sıkıldım. Acaba ben bunu CT internetten mi araştırsam ya? Sen kahvaltı yap, ben de CT internetten araştırayım.
Tamam.
Abla.
Efendim.
Abla sen kedi programı mı izliyorsun? Çok sıkıcı.
İzlemiyorum.
Aman. Nerede? Şöyle hemen. Google neredeydi ya? Hemen. Heh buldum. Hemen şöyle yazayım. Siyatik. Ne diyor bakayım. Çok mutsuzsanız ve kendinizi hiç doğmamış gibi hissediyorsanız.
Çocuklu şeyler izliyorsun değil mi?
Hayattan ya evet abla, evet pardon. İyi. Ya bakayım biraz sessiz konuşayım bari. Bakayım. Hayattan bezmişseniz sizin siyatiğiniz olabilir. Siyatiği geçirmek için bu aracı kullanın. Bakayım kaç TL'ymiş. <gasps> 1 milyon. Azmış ya. Ben bunu sipariş edeyim bari. Ablam da gelmiyor gene. Çıkıyor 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 çıkıyor. Sipariş ettim. Heh. Abla ben geliyorum kahvaltı yapmaya.
Tamam. Bak kahvaltı yapmıyorum.
Ne yaptın? Bak bana Coca-Cola yaptın değil mi?
Ne?
Coca-Cola var mı Coca-Cola?
Olmaz.
Ya hayır bana ne? O zaman yemiyorum yemiyorum yemiyorum.
Kalk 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 olmaz.
Pizza, hamburger falan istiyorum ben ya.
Tamam.
He, bana pizza hamburger ver.
Pizza, hamburger, pizza, hamburger, pizza, hamburger, pizza, hamburger, pizza, pizza, hamburger, pizza, hamburger, pizza, hamburger. Pizza mı yaptın? Anam bir de ışıyor ya. Pizza, hamburger, pizza, hamburger. Abla pizza nerede kaldı?
Al.
Bak Pamuk da benimle dans ediyor. Pizza, hamburger, pizza, hamburger.
Al.
Ha. Tamam alayım. Dur ben elinden yiyeceğim.
Hamburgerden yiyeceğim. Al şunu.
Nam nam nam. Nam nam nam.
Allah.
Nam nam nam. Aman. Ding dong. Ah geldi. Sipariş geldi. Ay.
Dur ben açarım.
Aa, yok yok ben açarım, ben açarım. Ya abla abla git git bak orada. Hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Bak şurada bir kutu var, tamam ben alırım. Hadi sen içeri git git git.
O kutu ne?
Ya ben göstereyim sana, göstereyim göstereyim. Ha, şuradan alayım bari.
Hala dans ediyor. Bak bak. Çıldırdığım danslar yapıyor ya.
Ya nereye koymuşlar? Hi. Anam aldım aldım. Hi, siparişim gelmiş. Hi. Bakayım ablam neredeymiş?
Yukarıya çıkıyorum ben.
Ha yukarıya mı çıkıyorsun ya? O zaman ben de odamda değiştireyim.
Senin odanı temizleyeceğim.
Tamam dur bekle abla ben temizleyeyim ya. Şöyle hemen şuradan açayım.
Yok yok.
Şöyle şöyle şöyle.
Sen zahmet etme.
Şöyle. Ha, hemen takalım. Şöyle ha. Ha, taktım. Anam çok yakıştı ya. Ha, tamam. Abla.
Efendim.
Benim bir siyetim varmış.
Var zaten.
Ama sen yani daha bugün duydun siyetimin olduğunu değil mi?
Evet.
Ha tamam. Bak abla nasılım ama?
Güzel. Aa, bir dakika. O ne yüzündeki?
Ya şiyetim var diyorum, anlamıyorsun ki senin şiyetin yok. Bunu internetten araştırdım. 1 milyon TL'ymiş.
1 milyon. Ne?
Ya 1 milyon TL'ymiş, boş ver ya paya. Ya sen beni hiç sevmiyorsun, hiç paya harcatmıyorsun bana ya. Tamam ben gidiyorum dışarıda siyetimle dalga geçenlerle oynayacağım. Abla.
Ah.
Tamam ben gidiyorum abla da. Ben şeyimi alayım bari. Hayır hayır gidiyorum ben gidiyorum. Şurada hemen oyuncak arabamı alayım bari.
Ay gel buraya bak. Seninle açık açık konuşacağız bu.
Şöyle hemen.
Saman ye.
Abla. Ben oyuncak arabamı bulamadım. Onun için kaykayla gidiyorum.
Sana bir şey diyeceğim.
Görüşürüz. Ben aman. Tamam abla sen de gel ya.
Sana bir sürprizim var.
Arabayla gidelim. Ne oldu?
Gel gel.
Aman hiç sürprizleri sevmem ki ben. Sürpriz neymiş? Ne sürprizi? Sürpriz de hiç bilinmeyen bir şey değil.
Sen benim yanıma gel diyor. Sen neredesin lan?
Gelemiyorum. Anam gelemiyorum. Ya neredesin? Kaykayla girdim eve. Neredesin?
Gel bir aşağı.
Garajda mısın değil misin?
Bir aşağı gel, bir aşağı.
Abla kaykayla gidelim.
Bir aşağı.
Ha en aşağıya mı? Ben de ne oluyor ya diyorum.
Hayır.
Neredesin sen diyorum.
Evim değil.
Nereye?
Dışarının.
Dışarının bir aşağısı ne ya?
Evet.
Zemin.
İşte zemin kat.
Zemin kat, işte buradayım ben. Neredesin?
Hani.
Abla yoksun. Neredesin?
Bekle bekle.
Beni de hayattan mı bekleyeceksin? Tamam ben gidiyorum ya. Of.
Gel gel. Sürprizimi göstereyim.
Beni parkta bulursun. Ya da sinema salonunda. Çünkü orada sevdiğimle dalga geçen insanlarla birlikte film izleyeceğim.
Haydi olsun. Çocuk beni çıldıracak.
Hemen.
Çıldıracak.
Anam araba çarpacak. Hiçbir umurumda değil. Gel araba çarp bana. Anam çarpamadı da. Nasıl bir arabasın sen? Püh. Kahveci neredeydi? Zeytin vardı. Onlarla dalga geçecekler. Benle dalga geçeceklerdi. Dondurma alacağım. Bütün dondurmayı alacağım. Dondurmam yok mu? Yokmuş galiba. Şöyle hemen bütün dondurmalardan alalım. Şöyle şundan bir tane. Şundan bir tane. Şundan bir tane.
Şundan bir tane, şundan bir tane göreceksin sen şimdi.
Ay.
Ya onun para.
Ya abla sen yakında mısın ya? Git.
Geldim.
Anam.
Geldim.
Dondurma.
Oraya geldim. Geldim.
He. Git ya. Bütün dondurmaları yiyeceğim işte.
Seni gebertmeye geldim.
Nerede? Anam orada. Kaç hemen.
Gel buraya.
Tamam ben sinemaya.
Gel buraya.
Ya ben sinemaya gidiyorum. Seyahatim var benim.
Sen gel birlikte izleyelim orada.
He tamam. Gel abla.
Sana sürprizim.
Kaykayını aldın mı? Ha almışsın, iyi. Gel beraber gidelim.
Allah'ım bir sağa bir sola. Ne yapıyorsun?
Gelsene abla ya.
Geliyorum.
Sinema izleyeceğiz ya. Sinemaya kaykayla gideceğim. Patlamış mısırı bedavaya alacağım. Parasını sen öde. Bana ne?
O diyeceğim herhalde, ablayım ben.
Tamam bileti de al sen. Ben buradan giderim.
Bilet almadım.
Tamam ben yine de izlerim ya. Şöyle hemen.
Bilet boş ver ya. Şuradan para öde.
Ha, şöyle oturayım.
Zengin.
Çok güzel oturuyorum ya. Ay. Abla.
Efendim.
Midem bulandı. Çünkü ters oturuyorum.
Tabii ki midem bulanacak, kalamıyorum.
Nasılım?
Kötüsün.
<laughs> Anam Pamuk da aynı benle. <laughs> Benim kafadan ya. Pamuk canım şey.
Otur çabuk.
Oturmayacağım, oynayacağım ben. Ben burada gebermek istiyorum.
O CT mitini.
Ben bir...
Şimdi doktora gidelim.
Hayır, doktora gitmeyeceğim. Doktorda ne var ki? Şuraya bakalım buradan.
Doktora gideceğiz.
Aa ben gizlendim. Bulamazsın ki beni.
O
Ana buldu beni ya. Nereden buldun? Tamam ben dans edeceğim.
Evet, çünkü seni takip et. Ne?
Dondurmamı da yiyeyim. Şöyle. Nom nom nom.
Şunu da yiyeyim.
Tamam, ben seni burada bırakıyorum.
Var ya abla, evlendirme programları buradaymış. Nerede ya? Ha, dans dost.
Kız, onları izleme çabuk.
Ha, tamam izlemiyorum zaten.
Onları izleme.
Şöyle şuradan dans yapacağım.
Onları ayıp.
Ay, çok sıkıcı.
Tamam. Ben gidiyorum.
Abla neredesin?
Gidiyorum. Arabamı da çıkart.
Abla.
Ha, bir şey diyeceğim. Sana bir sürprizim vardı ya.
As.
Onu göstereceğim evde.
Hayır. Ana burada da kızlar böyle yürüyordu. Ne güzel kıyafetleri vardı. Oo, burada neler yapıyorlarmış.
Sana.
Biraz oje mi sürsem ya? Şöyle evet.
Sana.
Hı-hı.
Bak gel. Dışarıya gel.
Efendim. Geliyorum.
Sana.
Ha. Araba mı aldın bana ya?
Evet. Hem de çocuklara hemen öğrenebileceği son model ama son model.
Hey. Bu ne ya? Oo. Ne aldın sen bana ya? Üstü açık araba. Ama çok kötüymüş. Bu ne?
İstersen rengi
Abla binsene, gel beraber gidelim.
hemen öğrenebileceğin şey.
Gerçekten mi?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Aa, gidiyor muyum?
Evet, gidiyorsun.
Gidiyor muyum? Aa,
Ay. Olur böyle.
gidiyor muyum?
Dur. İyi.
Bekle abla. Gidiyor muyum şu an? Nereye gidiyorum?
Gidiyorsun gidiyorsun. Ya <laughs> geri geri gidiyorsun. Öne git ya. Çarpacaksın kahveciye.
Çarptım galiba çünkü böyle dum diye bir ses geldi.
Çarptın. Hayır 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 ya hayır. Kalk çabuk oradan. Kalk. Kalk.
Abla ben önümü göremiyorum. Kalkamıyorum da götüm yapıştı.
Hayır ben. Hayır hayır.
Ah, aa, sürtüyorum galiba arabayı. Ah, ah. Ah, çok hızlı gidiyor. Ya da ben mi yavaş düşünüyorum, yani hızlı düşünüyorum.
Aa, ne oldu?
Anam, araba gitti. Araba. Ya arabayı uçakla mı aldınız? Ne yaptınız? Arabam gitti ya.
Ana, paraşütle almışlar arabayı.
Of. Aş. Oha ya.
Yukarıya baktım.
Ya of. Doktor, doktor abla sen eve git, ben doktora soracağım. Doktor, doktor, doktor. Bugün çok kötü geçti günüm. Neredesin a doktor? Canım doktor neredesin? Tamam ben buraya yatayım bari de. Doktor, doktor. Bari gelir ya, değil mi? Şöyle.
Ben eve gidiyorum.
Doktor tamam. Doktor neredesin doktor? Doktor geldin. Doktor benim bir siyatiğim var ya. Bugün çok kötü geçti günüm. Siyatik mi? Ya siyatik çok basit bir şey. Neden kendini bu kadar yani şey yaptın ki, üzdün ki?
Herkesin başına gelebilecek bir şey. Ne? Siyatik. Ama bak siyatik diyorum. Bak piyatik gibi bir şey anlama. Bak piyatik değil. Siyatik, tamam mı? Ay tamam anladım, siyatik de. Yani siyatik herkesin başına gelebilen bir şey. Aa, ben yani bugün bu kadar mı kendim hayattan bezdirdim ya? <laughs> Göreceksin, kahvede kendimi ağlatacağım.
Ay.
Herkes benimle dalga geçsin, tamam mı?
Aa.
Bu yüzümdeki şeyi çıkarmayacağım.
Sen?
Her gün böyle dolaşacağım. Siyatik.
Küçük kız, küçük kız hasta mısın?
Hastayım. Siyatiğim var benim.
Gel bakalım, ben biliyorum.
Ama bana ne ya? Siyatiğim var benim. Gideceğim.
Zeytin çok kolay bir şey.
Ya siyatim var benim. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Sen siyatiği anlamazsın.
Allah Allah.
Siyatik basit bir şey değil.
Böyle çocukları anlamıyorum ki.
Ya siyatim var benim.
Hastalarını istiyorlar.
Amca siyatim var benim. Siyatik mi? Aa, herkes gülüyor bana. Siyatim var benim. Siyatik. Siyatiği olan var mı? Bende var. Almak isteyen var mı? Ben vermem. Siyatik almak isteyen var mı? Hiç kimse yok mu? Tamam, ben şurada üzgün bir şekilde oturacağım. Hiç kimse benim siyatiğimi almıyor. Ben böyle siyatikli mi kalacağım? Ne yapacağım ya? Siyatikli kalacağım, bana ne olacak? Hiç kimse benim siyatiğimi almıyor. Bari şuradan bir kahve çalayım da kendime geleyim. Nom nom nom. Ya. Siyatik. Alan var mı siyatik? Hiç kimse almıyor ya. Bari ben burada oturayım. Siyatikli bir gün geçirmek. Çek.